Ya abla ya hadi dışarıya çıkalım. Evde otur otur canım sıkıldı benim.
Aynen vallahi Pofuduk, doğru söylüyorsun ya. Sabahtan beri evde oturuyoruz. Yaptığımız işi hiçbir şey yok ya.
E ne yapalım aşkım, bir fikir söyle.
Vallahi aklıma fikir. Buldum. Ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Pofuduk hazır mısın?
Evet hazırım. Ne yapıyoruz?
Hep beraber piknik yapalım. Hem de kebaplı.
Oha çok iyi, hadi gidelim hadi gidelim. Ama nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz? E bizim köyün etrafında bir sürü zaten sulak alan var. Gideriz bir tanesine, otururuz oraya. Oh mis.
Tamam al benim kucağına, hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Aşkım hadi hazırlan sen de. Gel bakayım buraya.
Tamam aşkım, hazırlanıyorum.
Senin canın sıkkın gibi ya. Niye böyle konuşuyorsun aşkım?
Ya aşkım ya sıkıldım.
E biz de sıkıldık, gidiyoruz. Hadi eğlenceli vakit geçireceğiz. Kendine gel ya.
Tamam tamam hadi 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 hadi.
Hadi gidelim.
Geç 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 geç. Aşkım çıkışımız buradan.
Ya ben viraj alıyorum, motor sürüyorum ya gerçek hayatta da.
<laughs> Ya aşkım ya.
<laughs> Geniş aldım Pofuduk'u böyle.
Hadi gel gidelim o zaman. Bu taraftan mı gidiyorduk?
Hadi gidelim. Oradan gidelim. Şu karşı tarafta bak piknik yeri vardı. Orada piknik yapabiliriz. Daha önce Ahmet abigil yaptı.
Ha nerede?
Şu sol tarafta olması lazım. Aha bak bizim araba da orada.
Şu, aa gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Hadi gidelim. İlk önce ben gideceğim.
Hayır ya biz iki kişiyiz.
<laughs> Bana ne bana ne.
Biz iki kişiyiz. Pofuduk haksızlık yapıyor ablan.
<laughs>
Hızlanacağım hızlanacağım. Yoruldum ya.
Geldim.
Aşkım Pofuduk kilo almış ha. Allah.
Ya ay ben kilo bile almadım ya. Sen böyle zayıfsın, ben kaldıramıyorsun.
Sus ya, sürekli elinde bir şey var. Bak şimdi de elma yiyor, gördün mü? Elma kemiriyor.
Ama ama elma çok güzel.
Fare gibi. Evet ve sağlığına çok yararlı bir şey. Bak burada kumdan kale yapmışlar. Al hadi burada oyna biraz sen.
Tamam ben oynayacağım, hadi gidin.
Niye gidelim ya? Buradayız işte. Aşkım bak nasıl ama.
<laughs>
Masa filan da atmışlar. Trambolin bile var.
Oha çok iyi.
Yuppi.
<laughs> Sandıklar var burada.
Hadi en yükseğe kim zıplayacak? Allah. Huhu.
Püh.
Huhu. Ne yaptın ya?
<laughs>
Ben Pofuduk'la beraber zıplayacağım. Gel Pofuduk zıplayalım bir kere. Hop hop hop.
Hadi zıplat beni. Zıplat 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 zıplat. En yüksek en yüksek en yüksek en yüksek.
Huhu.
Uhu. Tamam abi çok oldu. Abi tamam yeter.
Huhu.
Abi çok oldu.
Huhu. Hop.
Ay. Ağacın üstüne çıktık.
<laughs> Ablası bak.
Ya çabuk inin oradan.
Nasıl ineceğiz? Pofuduk aşağı atıyorum.
Hayır atma ya.
Pofuduk atıyor mu aşağıya bak.
Ya abi sen beni öldüreceksin. At hadi at ver ben aç. Allah.
Huhu. <laughs> Tamam.
Allah.
Hadi inelim. Sen burada oyna usulca. Biz de uğraşalım yemeklerle.
Tamam ben buna. Tamam ben kebap istiyorum ha, ona göre yapın.
Kebap mı istiyorsun? Aşkım kebap yapacakmışız.
Evet.
Aşkım burada var malzemeler bak.
Bakayım ne var burada? Aa malzeme koymuşlar ne güzel.
Kebap var.
Eti de hazırlamışlar.
Oh.
Mis mis. İçecek de yap bize.
Tamam. Al sen bunu yak. Ben yakayım. Al sen bunları pişir. Şöyle atayım.
Tamam ver bana. Masaya at, yere niye atıyorsun ya?
Canım öyle istedi.
Sosisleri sen aldın. Sosisleri de ver. Spatula ver bir de.
Al aşkım. Ah.
Elimle mi çevireyim ya? Sıcak zaten.
<laughs> Al çakmağı da al çak.
Ver bakayım.
Al yakmıştım gerçi ben.
Pofuduk önce kebap mı yersin sosis mi?
Em, kebap.
Tamam bir tane kebap atıyorum. Aşkım sen?
Ben de kebap. Tabii ki de kebap.
Tamam. İki kebabımız geliyor da bunun altı. Heh, tamam yanıyormuş. Üf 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 daha çok yan. Üf üf üf.
<laughs> Şunu şuraya koyayım.
Tamam.
Size meyve sıkıyorum. Oh.
Oo meyve suyu yapıyor bize Pofuduk. Yaşadık yaşadık yaşadık.
Evet. Şimdi de tabaklarımızı koyalım.
Aşkım çeviriyor mu etleri?
Çevir çevir aşkım.
Bak.
Allah şuraya.
Hop. Çevirdim.
Ben niye buraya oturuyorum ya? Buraya oturmak istemiyorum. Tabağa koyacağım. Heh, çekil bakayım.
Tamam tabakları buradan koy aşkım o zaman.
E, koyuyorum işte. Ha bak. Heh, oldu.
Dört kişiyiz biz dört. Ay üç kişiyiz doğru, sakar yok ya. Aa kebaplar pişti.
<laughs>
Kebaplar pişti. Kebapçı. Adana'nın en güzel kebaplarını ben yapıyorum kardeş. Çekil çekil. <gasps> Kebabımı aldın. Seni spatula ile döveceğim.
Hayır. Hayır ama sen.
Çabuk tabağa koy onu. Çabuk tabağa koy.
Aa, koydum koydum koydum.
Heh. İki tane de sosis atıyorum yanına.
<laughs> Of.
Hadi bakayım. Geç sofraya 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 sofraya. Pofuduk gel bakayım. Hemen sofraya oturuyorsun.
Hadi ben oturdum.
Pofuduk oraya değil Pofuduk.
<laughs> Tabağın içine oturdun.
Ya seni mi yiyeceğiz? Dur seni yiyeyim ben. Nam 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 nam.
Ben yiyeyim ben yiyeyim.
Tatlı diyeceğim.
Anne gıdıklama.
Nam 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 nam.
<laughs> Gıdıklama.
<laughs>
<laughs> Ya abi ya. Ama ben tabağın üstünden dadı.
Gel buraya gel. Aşkım şunu al oturt ya. Dur ya da ben oturtayım. Şuraya oturtacağım. Bak ya oraya oturmayacaksın Pofuduk.
<laughs> Abi şimdi pata koyuyorsun. Islandım.
Aşkım Pofuduk bugün yerde olsun. Sen bugün yerde yiyorsun Pofuduk. Ver şu. <gasps> Sosis yanmış. Allah sosisler yandı.
Yandı mı? Yo, yanmamış. Ah.
Şu kebabı alayım hemen. Al bakayım Pofuduk.
Kebabı pofudağa ver. Heh, o yesin.
Al onu orada ye.
Ben de şunları hemen buraya koyuyorum. Elim boş kalsın. Şunları da alayım. Heh, tamam. Hadi oturalım.
Dur aşkım ya bir tane daha kebap atacağım. Heh, bu da pişe dursun bunu yerim.
Tamam.
Sosis de pişti.
Tamam.
Allah şu tabağa bak be. Pofuduk güzel mi? Aferin sana. Ye bakalım onu ye ye.
Aa, buraya da koydum. Sen de bunu al aşkım.
Ver bakayım aşkım.
Allah. Ah.
Neredesin ya? Heh. Direkt yere atsaydın ya, ya niye buraya koyuyorsun?
<laughs> Canım öyle istedi.
Bir dahakine lütfen yere at, ben alırım. Masaya koyunca alamıyorum.
Tamam. Hadi afiyet olsun. Aa, benim kebabım sen.
O, ah.
Ya kebabımı ver.
Sırada senin kebabın var, onu da yiyeceğim. Şu tabağıma koyayım.
Hayır.
Pişenleri de alayım. Hop.
<laughs>
<gasps> Kebabı aldı. Pofuduk görüyorsun değil mi ablamı? Kebabımı aldı.
Evet abi şu da yesin. Niye yemiyor?
Yesin.
Yesin.
Şunu ver bakayım bana.
<laughs>
Hop. Sen de şunu yiyeceksin şimdi dur. Şuraya koyayım bunu. Bunu elimize alınca çok değişik gözüküyor ya.
Yam yam. Yam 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 yam.
Minecraft niye böyle?
Ne oldu aşkım?
Bazen Minecraft kafayı yiyor. Mesela içeceği elime alıyorum böyle değişik gözüküyor değil mi?
Evet. Bilmiyorum. Değişik işte. Yam yam.
Bu Minecraft'ın sorunu arkadaşlar. Minecraft niye böyle? Ama çok gerçekçi. Baksana gerçek dünyada gibiyiz.
<laughs> Şimdi
<gasps> Kebap, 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 kebap. Ha elime almışım.
değiştir değiştir. Aa aşkım.
Bunu da yiyeyim. Oh, içeceğimi de içeyim.
Oha bak ne buldum. Al bakayım.
Hop.
Al al bunları.
Ah, bunu da içtim.
Bak buna al buna. Bunları giy bakayım.
Bunlar ne ya böyle? Aa, oha şey mi bunlar? Dalgıç takımı.
Oha. Oha çok iyi. Bak bana.
Ana benim benim paletim yok aşkım. Aa palet. Oha paletlere bak.
<laughs>
Pofuduk tipimize bak.
Abi tam bir deniz balığına dönüştün ha.
He tam bir deniz balığı Pofuduk. Niye öyle diyorsun bana?
Ama böyle olmuşsun.
Sen şu içeceğini eline al da hadi. Elinde iç tamam mı onu?
Tamam içeyim, siz ne yapacaksınız? Niye bunlar dediniz?
Bunları giydiğimize göre Pofuduk denize gideceğiz. Ablam bulmuş bunları.
Ha, Tamam hadi gidin dali. Ben burada yemek yiyeceğim.
Tamam aşkım yüzme bilmiyor ki sen.
Aşkım denerim ya. Bakayım kendime. Uhu. Hadi bakalım.
Pofuduk bu atlayış senin için. Hop hop hop.
Woohoo, çok iyisin.
Ana oha.
Ben de geliyorum. Oha.
Su nefes alabiliyorum. Oh, oha.
Aa, çok güzel.
Aşkım sandık var burada. Buraya gel çabuk, buraya gel.
Ne sandığı ya?
Koş koş, burada sandık buldum, şuna bak.
Bakayım.
<gasps> Şaka mı lan bu?
<gasps> İnanmıyorum.
Oy! Aldım o sandığı. Çekil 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 çekil.
Yavaş yavaş. Ben de geleyim dur.
Allah çıkaramıyorum, çok ağır.
Dur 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 yardım edeyim.
Pofuduk. Pofuduk şuna bak. Sandık bulduk denizin altında.
Oha abi kim bunu buraya bırakmış olabilir ki?
Bilmiyoruz, içinde bir sürü elmas var. Sen elmaslarla oyna, biz biraz daha arayalım.
Elmas mı? Tamam tamam ben bunu hazineme ekleyeceğim.
Afiyet olsun. Aşkım hadi.
Hadi ben de daldım. Ah, ah ben de buldum. Gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Kucağıma mı alayım bunu da?
Nasıl lan? Bir dakika, ne var içinde?
Ay bilmiyorum. Allah. Heh, gel aşkım. Buraya koyuyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ağırmış ya. Heh, bakayım.
Ne var içinde?
Oha! iPad Pro var.
Şaka yapıyorsun.
Oha! iPhone on bir falan var.
Pofuduk senin istediğin tabletten şuna bak.
Artık benim de bir tane tabletim oldu. Yuppi! Yaşasın.
iPhone hem de.
Çok güzel.
Uy sandığı ver. Bunu da buraya koyalım, ikisi birleşsin böyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok sevdim. Ben dalıyorum.
Aşkım buradan atlayalım. Gel gel gel, zevkli olur.
Nereden?
Bak yukarıdayım ben, beni görüyor musun?
Ay dur dur bir dakika göremiyorum şu an. Çıkmaya çalışıyorum. Heh, bakayım. Oradan mı atlayacaksın?
Buradan Adana'daki bütün kanalda yüzen kardeşlerime selam olsun.
<laughs> Ben de atlayacağım. Nasıl çıktım buraya? Ben de geliyorum.
Atla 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 atla.
Ha. Aa, ben bir tane daha buldum. Ana bu ne?
<laughs> Ne var içinde bakayım?
Gel gel.
<gasps> Şaka bir şey söyleyeyim mi?
<gasps> Şaka gibi.
Bence bunları almayalım. Bak başımıza bir iş gelecek ha, ben sana söyleyeyim.
Ben alacağım. Gel bakayım. Aa, batıyorum.
Her bulduğumuzu almayak ya.
Allah.
Hadi çık çık çık, yukarı doğru yüz, yukarı doğru.
Ay kalk. Ah, tamam geldim. Ah, bunu da buraya koydum. Tamam ben atlıyorum. Şuradan gideceğim.
Oha denizde neler varmış böyle. Yuppi.
Ben bunu gündelik hale getiririm.
Aha.
Şimdi atlıyorum. Hazır mıyız? Yuhuu. Allah.
Aşkım bir tane daha sandık buldum.
Ne sandı? Bakayım.
Araba var lan içinde.
Araba mı? Şaka. <gasps> Tamam sen onu götür. Ben de geliyorum. Şuralara bakacağım. Belki vardır daha.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Allah.
Allah.
Heh.
Aa, ben bir tane daha buldum.
Şuna bak pofuduk. Pofuduk gördün mü bulduklarımızı bak. Bir tane daha sandık çıkardım. Ablam da getiriyor bir tane. Getirsin bakalım bir.
Oh oh yaşı benim ha ona göre.
E, bitirmişsin elindeki kebabı.
Ee doydum çünkü.
Afiyet olsun. Pofuduk gel seni hamağa götüreyim ben. Hamakta otur biraz sen.
Aşkım bak bir tane daha buldum. Getirdim buraya bak.
Bakayım dur geliyorum. Pofuduk hamamın hamağın oraya koydum.
Oha.
<gasps> Bak başımıza bir iş gelecek. Burna bak ya şunun burnunu yerim ya, tipe bak.
<laughs> Sen kendi burnuna bak.
<laughs>
Köylü burnu gibi. Dalıyorum aşkım.
Oho, bana nasıl olmuş? Tamam dur sıra sıra.
Ben buradan atlayacağım.
Ben de atlayacağım.
Bir. Aa, beni düştüm ya.
Geronimo!
Allah.
Aşkım böyle suyun altında yaşarız abi biz.
Ben de yaşarım valla.
Oksijenim yüz yirmi dokuz benim şu anda.
Aha karşında var.
yüz yirmi altı.
Karşında var.
Aha. Oy!
Oy.
Böyle bir şey olamaz.
Al bunu al. Al bunu Allah.
Bak ya bak ya benden habersiz götürüyor bir de.
Allah. Ah. Götürdüm götürdüm.
Aşkım bir sandık daha buldum. Vallahi bir sandık daha buldum. Oy şuna bak.
Bakayım.
Ağır ama bayağı. Ağır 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 ağır.
Gel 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 gel.
Eh.
Koy şuraya hemen.
Dur geldim. Pofuduk bunlara sahip çık, geliyoruz biz.
Bakayım. <gasps> Oha.
Oha altın varmış içinde.
Altın külçesi dolu.
Zümrüt, zümrütleri bulunca altınları boş verdim artık ben.
<laughs> Başka var mıdır ki acaba?
Harbi diyorum bu ne ya? Bilmiyorum dalıyorum.
Dala.
Geronimo.
Geronimo.
Şu ilerlere bakalım mı? Belki vardır.
Bakalım.
Bakalım.
Aa, bura nereye gidiyor?
Ha bura nereye gidiyor? Değişik bir yer var burada. Oha elmas bloğu falan var. Baksana şuraya.
Ay, yok yok buradan çıkalım gel. Allah.
Burası nere acaba? Merak ettim ha.
Aa, ben sıkıştım.
Neyse çıkalım. Çıkarsın çıkarsın.
Ah, oha çok iyi ama.
Oha yukarı çıkınca oksijenimiz az şey artıyor bak yüz otuz beş alıyor.
Yenileniyor.
Yenileniyor evet.
Çok iyi ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba buralarda başka... Aa buldum. Oha burada ne var? <gasps> Aşkım burada çok değişik şeyler var.
Bakayım.
Eh, ay battım.
O ne lan öyle? Aha Ruby vardı, Ruby vardı. Gördüm gördüm gördüm.
<laughs> Heh, gel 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 gel.
Ruby vardı içinde.
Buraya koyacağım. Ah kaldıramıyorum. Ruby değil de başka bir şeyler de var.
Geldim.
Bunlar ne?
Dead worm diyor. Bilmiyorum ne işe yarıyor, bak bakayım bir. Lan Allah Pofuduk ablan değişik şeyler yapıyor.
Oy.
Uzak dur benden.
Oha çok iyi.
At onu elinden, at onu elinden ya.
<laughs>
Bozuk bir şey. Bir şeyin ağzına benziyor. Iy.
Neyi? Bir gel hele sen de deneyeceğim.
Bir şeyin ağzına benziyor.
Gel gel ben de deneyeceğim. Ya nereye gittin?
Buradayım.
Gel buraya. Aa köylülerde deneyeceğim.
<chuckles> Köylülerde mi deneyeceksin?
Gel sen de. Gel gel gel.
Dur geliyorum bekle.
He.
Böyle bizi görünce korkarlar ama ha. <chuckles> Uzaylı falan sanarlar.
Bana ne? Korksunlar. Şşt köylüler selamun aleyküm. Sen buraya sıkışmışsın.
Merhaba.
Gel bakayım.
Ne yapıyorsun aşkım ya?
<gasps> Gel bakayım.
Aha. Aha köylüyü çekiyorsun kendine.
Aa.
Öldü.
Aa.
Aşkım köylüleri ne yapıyorsun? Bırak köylüleri, öldüreceksin köylüleri.
Ay ben. Ben bir şey yapmıyorum.
Karışma köylüye.
<laughs>
<gasps> Köylüyü yanından aldı. <chuckles> Ben gidiyorum ya.
Abi çok iyiymiş.
Piknik yapacağım ben.
Gel gel.
Sıkıldım.
Bunu da deneyeceğim. Gel bunu da deneyeceğim. Bunu da. Bu nasıl bir şey?
O nasıl bir şey?
Oy.
Aynısı.
Oy. Aa öldü.
Aşkım öldürdün köylüyü.
He. Ama bu nasıl bir şey ki? Sende niye olmuyor?
Ya bütün köylüleri öldürüyorsun. Beni yapamazsın çünkü ben Bay Doktor'um. Ben kralım.
Bakayım. Bir dur bakayım bir deneyeceğim.
Yap bakalım. Bak olmuyor.
Yok ya.
<chuckles> Geronimo.
Olmuyor. <laughs> Yemedi. Ay suya düştüm. Aa, çok eğlenceli.
Ben Pofuduk'un yanına gidiyorum. Çıkaracağım bunları.
Tam bu sandıkları eve götürelim ha.
Tamam götürürüz ya. Acelemiz yok. Daha buradayız zaten.
Ah pofuduk vallahi senden rahatı yok ha.
Hmm, hava mis gibi şık çok güzel. Bir de define bulduk. Hmm. Yeme de yanında ya.
Pofuduk sana <chuckles> hediye getireceğim sana.
Heh.
Dur bir dakika. Şunu getireyim.
Hadi bana hediye getir.
Tamam.
Ne getireceksin aşkım?
Aşkım arkanı dön.
Döndüm.
Arkanı dön. Pofuduk bak.
O ne? Abliş de baksın ya.
Bak. Tamam baksın hadi baksın.
Ya aşkım niye çocuğun eline veriyorsun şunu ya?
Tabletle oynasın diye film YouTube izle, YouTube izle, bizi izle. Bay Doktor'u izle, Bayan Doktor'u izle.
Bizi de like da at, tamam mı?
Like at bize.
<laughs>
Ya yaparım tabii ki de.
<chuckles> Nasıl sevindi bak.
Aferin. Hadi gidelim. Gel oturalım ya.
Hadi gidelim, şu kıyafetlerini çıkar artık ya. Bir şeyler yapalım şurada. Kebabımız kaldı iki tane, onları pişireceğim ben. <gasps> Kömür bitmiş.
Şunları geri koyayım.
Kömür var mı?
Vardı aşkım.
Aldım.
Aldın mı?
Çakmağı da aldım. Şu şeyi yakayım önce ben bir hop.
Çakmağı da al. Hı.
Tamam yaktım. Yanıyor.
Ben şuraya uzanacağım Allah aşkına. Oh. Çok iyi oldu ya.
Hayat sana güzel ha. Vallahi hayat sana güzel ha.
<laughs> Çok iyi oldu buraya geldiğimiz ya.
Al kumda oyna.
Ya. <laughs>
<chuckles> <laughs>
Ya seni emciklerim ha.
Aa bir şey diyeceğim. Bende şöyle şeyler var ha bak. Aldık ama bunları hiç kullanmadık.
<gasps>
Lan Pofuduk oraya giriyor. Pofuduk hamster kaçıyor. Gel bakayım buraya. Alamıyorum elime.
Kaçırma kaçırma kaçırma, tut onu tut. Abi kaçıyor, tut onu ya, benim hayvanım.
Tamam Pofuduk alacağız elimize ya. Bekle sabret. Allah Allah.
Nasıl alacağım?
Aşkım ben bunu elime alsam ısırır mı?
Yok aşkım ben... Aa kaçtı.
Aldım valla.
Aldın mı? Oha <laughs> çok iyi.
Tuttum. Pofuduk'un yanına bırakacağım bunu.
Bırakma kaçar aşkım.
Pofuduk bak yanında.
Bunun adı Bayan Doktor. Al kaçtı, al kaçtı.
Allah gel buraya, kaçma kaçma. Ben bunu pişireceğim Pofuduk.
Ya saçmalama abisi ya.
Yiyeceğim ben bunu.
Ay yiyemezsin.
Tamam yemiyorum. Buna yemek vereyim mi? Al sana sosis. Yemiyor sosisi.
Evet evet, sosis o sosis.
Yemiyor ama.
Nasıl yemiyor ya?
Vallahi yemiyor. Bak bir de şöyle bir şey var Pofuduk.
Bakayım. <gasps> Kedi.
Kedi yer mi sosis? O da yemiyor.
Ya ya.
Önüne atayım. Yok yemiyor Pofuduk. Gel bakayım buraya. Bunu Pofuduk'un yanına bırakayım.
Yemiyor, şey yemiyor.
Allah. Al Pofuduk. Allah. Ne yapıyorum ben ya? Her şeyi kopardım.
Al kırdın kırdın.
Hayır. Geri yerine gir. Kırdım. Neyse bunu bayan doktor yerine koyar.
Dur dur ben şunu alayım. Gel buraya. Şu kediyi al kediyi.
Kebaplar da pişmiş. Oo. Dur kediyi alayım. Gel bakayım kedi buraya. Pofuduk'un yanına bırakacağım. Böyle dursun orada.
Heh, tamam burada dursun. Hadi siz oynayın. Aşkım ya ben oturacağım.
Tamam otur sen, ben kebap pişirdim.
Aa suda bir şey var. Suda bir şey var.
Ne var? Ne var suda?
Fare düşmüş boğuluyor aşkım koş.
Lan! Lan gel buraya.
Koş koş koş.
Gel buraya.
Ölmüş mü?
Çıkarttım. Ölmemiş.
Ya nasıl düştün sen oraya ya?
<laughs> Şundan versem yer mi acaba? Yemiyor. Kedi nereye gitti?
Allah'ım ya.
Pofuduk kedimiz, kedimiz nerede?
Bilmiyorum, arkaya doğru gitti.
Ya Pofuduk niye söylemiyorsun ya? Para verdik aldık bunları biz. Of of. Aha burada. Gel buraya, yakaladım seni.
Abi fare düşecek yere, fare düşecek yere, tutun onu.
Düşsün ya, bırak, o suya girmek istiyor bak.
Ama o boğulur.
Kedi niye fare yemiyor?
Bilmem, kedi fareye düşman mı?
Bilmiyorum ki. Kedi normalde fareleri yer.
Belki görmemiştir abi.
Olabilir, evet evet. Sen şu şeyi kafana bir tak bakayım Pofuduk. O tableti elinden alıyorum senin. Ver bakayım onu bana.
Ya abi ne alıyorsun? Yeni verdin elime ya. Niye yarım saat oynayabilirdim?
Ee, sana çünkü daha güzel bir şey vereceğim.
Ne vereceksin ki?
Ne vereceğim? Sana bak Pofuduk. Aşkım Pofuduk'a ne verdim bak.
Neredesin sen? Buraya gel. Ne bu para?
Geldim.
Niye veriyorsun çocuğun eline para?
Mutlu oluyor. Para mutlu ediyor. Sor bakayım mutlu mu?
Mutlu musun Pofuduk parayla?
Para delip geçici, önemli olan dosttur.
Ya bırakın bu işleri, ben gidiyorum buradan ya. Piknik bitmiştir. İkiniz de burada kalıyorsunuz. Ben arabamı alıp gidiyorum.
Hayır ya buraları toplayacağız gel.
Ne toplayacağım ya, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Ya aşkım ya yardım et.
Ben, ben gidiyorum Pofuduk, arabamı da aldım.
Ya aşkım buraya gelsene.
Tamam ya geliyorum, Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar şeyle uğraştırıyorsunuz beni.
Koy şunları ya buraya.
Tamam, kömürleri nasıl alacağız içinden, kalsın onlar, lazım olur.
Hey kalsın. Gelen biri kullanır.
Nasıl aldıysak öyle bırakacağız. Şu sandıkları alacağız kucağımıza.
Tamam. Tamam o sandıkları koy. O zaman ben şuraya bir oturayım. Çok yoruldum ya.
Ben de yanına geliyorum.
<laughs> Gel yanıma.
Hop geldim.
Heh. Şimdi videomuza like isteyelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Aha.
Abone de olun. Hepinizi seviyoruz. Pikniğe bir gün siz de gelin. Kebap yiyelim.
Evet hepinizi bekleriz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve de bay bay.